Merhaba, adım Ata Akın, Tıp Mühendisliği Bölüm Başkanıyım. Aynı zamanda da Acıbadem Üniversitesi'nde Mühendislik Fakültesi Dekanıyım. Size kısaca tıp mühendisliği nedir, biyomedikal mühendislikten farkı nedir, günümüzde ne yöne doğru gidiyor, özellikle ülkemizde bu alanla ilgili çalışma olanakları nelerdir, onlardan bahsetmek istiyorum.
Tıp mühendisliği nedir?
Tıp mühendisliği, sağlık alanında ihtiyaç duyulan her tür teknolojik çözümü geliştiren bir alandır. Dolayısıyla bizim yetiştirdiğimiz mühendisler sağlığın her alanında ihtiyaç duyulan, bu tabii bir hastanenin de ihtiyacı olabileceği gibi bir hastanın, bir doktorun da ihtiyacı olabilir. Bu problemlere karşı çözümler üreten mühendisler geliştiriyoruz. Mühendislik bildiğiniz gibi bir tasarım işidir. Dolayısıyla tıp mühendisliği de tıpta olan ihtiyaçları anlayabilecek kapasitede anatomi, fizyoloji ve sağlık problemlerini anlayan insanların ötesinde bir de bu problemlere tasarımla yaklaşabilecek, teknolojik çözümler getirebilecek mühendisler yetiştiriyoruz.
Biyomedikal mühendisliğinden farkı nedir?
Ben biraz hızlıca tarihçesinden bahsetmek istiyorum bu işi. Daha biyomedikal mühendisliği lafı falan daha yokken 1940'larda özellikle Amerika'da, biliyorsunuz dünyada 2. Dünya Savaşı dönemleri, Amerika'da doktorlar çok acil ihtiyaçları oluyor. Bir sürü hasta geliyor, asker malum. Onlara bir önce tedavi uygulamaları lazım. Dolayısıyla hastaneler dolup taşıyor ve doktorlar yetişemeyince aletler de yetişememeye başlıyor. Aletler de tökezliyor, bozuluyor, elektrik çarpmaları falan oluyor. Bunun üzerine gidiyorlar elektrik mühendislerine, diyorlar ki ya bizim devamlı bir sıkıntımız oluyor bu teknolojiyle ilgili. Bize bir yardım edin diyorlar. Elektrik mühendisleri odası Amerika'da bir branş açıyor. Medical elektronik diye, bakın tıp elektroniği diye bir branş açıyor. Ve diyorlar ki bir grup mühendisimiz sizlere yardımcı olacak. Hakikaten yardımcı oluyorlar. Savaş bittikten sonra bu doktorlar bu mühendislerden o kadar memnun oluyorlar ki ve mühendisler de yaptıkları işlerden o kadar memnun oluyorlar ki dönüyorlar üniversitelere, diyorlar ki hocam bunların bir eğitimini hazırlasanız. Bunun üzerine Amerika'da gene 1950'lerde tıp ve biyoloji mühendisliği adı altında master ve doktora eğitimleri başlıyor. Genelde elektronik, makine mühendisliği falan okumuş. O zamanlar bilgisayar mühendisliği yok, elektrik, elektronik mühendisliği var. Onları okumuş çocuklar bu alana giriyorlar. Bakın çift isim, tıp ve biyoloji mühendisliği. İngilizcesi de Medical and Biological Engineering diye geçiyor. Aradan biraz zaman geçiyor. Tabii bu alanda hem doktorun ihtiyaç duyacağı teknolojiler hem hastalara en iyi tanı ve tedavi konacak teknolojiler yapılmasının ötesinde bir de hastanenin ihtiyaç duyduğu teknolojiler var. Havalandırması var, ışıklandırması var. Hastane yataklarının özel tasarımının olması gerekiyor. Bunun gibi. Böyle yani hastane içindeki süreçleri de en iyi hale getirebilecek teknolojilere ihtiyaç var. Dolayısıyla bu iki kafalı bir yapı. Bir hastaneye bakan, bir hastalığa bakan. Aradan zaman geçiyor. 1960'lara geliniyor.
Şirketler ortaya çıkmaya başlıyor yurt dışında. Ürün üretiyorlar bunlar, biyomedikal ürünler. O zamanlar da tabii tıbbi cihaz, medikal ürün deniyor. Diyorlar ki lisans eğitiminde bize adam lazım. Master doktora biraz fazla gelebiliyor. Bunun üzerine Amerika'daki üniversiteler gene ön ayak oluyorlar. Diyorlar ki biz yeni bir bölüm açıyoruz. İsmine de biyomedikal mühendisliği diyoruz. Nasıl yapmışlar? Yani eskiden medikal ve biological diye de geçiyordu ya. Biological'ın biosunu kesiyorlar. Medical'in önüne koyuyorlar arkadaşlar. O zaman oluyor size bio tire medikal mühendisliği. İşte biyomedikal mühendisliğinin doğuşu bu. Esasında tıp mühendisliğinden o zamanlar bir farkı yok. İkisi çünkü birleştirilmiş bir kavram. Zaman içerisinde bu böyle giderken biyomedikal mühendisliğin içerisinde iki bölünme oluyor, alanlaşma oluyor. Bir tanesi şu anda günümüzde biyomedikal diye geçen hastalık tanısı ve tedavisine yönelik teknoloji geliştiren ekip oluyor. İkincisi de klinik mühendisliği denen bir alan oluyor. Klinik mühendisliği, biz bazen buna hastane mühendisliği de diyebiliyoruz. Klinik mühendisliği de hastane içindeki teknolojilerle ilgilenen bir alandır. Şimdi bu iki yapı uzun bir süre böyle gittikten sonra bu kısım unutulmaya başlanıyor. Çünkü bu kısım çok cazip oluyor. Hastalık için teknoloji üretmek. Şimdi bu daha sonra bir üçüncü bir parçayla birleşiyor. Ona da biyomühendislik deniyor. O da 1970'lerden sonra ortaya çıkmaya başlıyor. 80'lerde işte doku mühendisliği, rejeneratif tıp dedikleri veya akıllı ilaçlar falan hep böyle hücre, hücre altı parçacıklara yönelik mühendislikler. Bu sefer biyomedikal mühendislik bununla birleşmeye başlıyor. Hatta 2000'lere gelince bu o kadar iç içe giriyor ki yurt dışındaki çoğu üniversite ben biyomühendislik yapıyorum deyip bu ikisini birden tanımlıyor. Hatta şu bile oluyor. Biyomühendislik parantez içinde biyomedikal mühendisliği diyenler de var. Dolayısıyla bu iki kavram yapışmış oluyor. Şimdi bunların ikisi de çok önemli. Fakat bu en alttaki klinik mühendisliği unutulmuş oluyor. Günümüze doğru geldikçe son 20 senedir falan hastanelerde acayip bir teknoloji patlaması oldu. Bunun ötesinde hasta verilerinin de çokluğunda bir artış oldu. Şimdi o zaman olaya sadece hastalık gözünde bakmanın dışında buna bir sistem gözüyle bakmak. Hastanın tedavisini yapan sadece doktor değil, bir sistemdir. Bunun öncesi var, sonrası var, eve çıktığı zaman ne olacağı var. Dolayısıyla bütün bu sağlık hizmetleri süreçlerini anlayan ve buradaki teknolojiyi en iyi kullanabilecek insanı da yetiştirmeye ihtiyaç var. Biyomedikal mühendisliği buna yetmemeye başladı. Biyomedikal mühendisliği müfredatlarında hastane yönetimi, hastane teknolojileri yönetimiyle ilgili bir bilgi yoktur. İşte tıp mühendisliği yeni kavramıyla, yani eski olan ama şu anda tekrar yeni kavramıyla bu üçüncü ayağı klinik mühendisliği veya hastane mühendisliğini tekrar canlandırıyor. Dolayısıyla biz Acıbadem Üniversitesi'nde yetiştirdiğimiz öğrencilerin bu iki büyük kavramı, yani biyomedikal ve biyomühendislik kavramıyla klinik mühendisliği kavramını çok iyi öğrenmelerini istiyoruz. Çünkü artık burada yapacakları herhangi bir icat mutlaka burayı da etkileyecektir. Aynı şekilde burada yapacakları bir değişiklik, yani bir yoğun bakım süreçlerindeki bir değişiklik mutlaka teknoloji olarak da karşılarına çıkacaktır. İşte tıp mühendisliği bu ikisini birleştirdiği için biz daha komple bir öğrenci yetiştirdiğimizi iddia ediyoruz.
Tıp mühendisleri nerelerde çalışabilir?
Şimdi tabii sadece Türkiye'ye baktığınızda Türkiye'deki biyomedikal mühendisliğine olan bir numaralı ihtiyaç satış pazarlama da var. Onu kabul ediyorum ama zaten elektronik mühendisi de olsanız, makine mühendisi de olsanız çoğunlukla bu alanda iş bulmak mümkün. Yani zaten mühendislerin büyük bir kısmı da bu aralarda iş bulabiliyor. Ama öbür taraftan ülkemizde teknoloji geliştiren şirketler de var. Ve bu şirketler biyomedikal mühendislerine, tıp mühendislerine ihtiyaç duyuyorlar. Demek ki ürün üreten, alet, edevat üreten şirketlerde iş bulmanız mümkün. Ülkemizin verdiği desteklerle yenilik yapan şirketler çıkmaya başladı. Bunları Ar-Ge diyoruz, araştırma geliştirme şirketleri. Oralarda iş bulmanız mümkün. Bir istihdam alanı, yani işe girme alanı hastanelerde oluyor. Gene dünyadaki benzerlerine uygun olarak ülkemizde de hastanelerde biyomedikal veya tıp mühendisi bulundurma zorunluluğu var. Eskiden sadece biyomedikal mühendisi deniyordu. 2015'ten sonra resmi gazetede bu düzeltildi. Biyomedikal veya tıp mühendisliği. Dolayısıyla artık ikisinden birini de kabul eder oldular. Yani devlet gözünde de bizim ünvanımız, öğrencilere kazandırdığımız tıp mühendisi ünvanı artık kabul görüyor. Dolayısıyla hastanelerde kullanılan teknolojilerin doğru kullanımı, doğru alımı, doktorlara anlatımı, tamiri, bakımı, yani direkt bakım, tamir yapmasalar da bu süreçleri kontrol etmek biz tıp mühendisleri ve biyomedikal mühendislerine düşmektedir. Bunun ötesinde hastanenin başka birimlerinde çalışmaları mümkün. Kalitede, radyoloji ekiplerinde falan çalışmaları mümkündür. Bir de tabii her mühendisin içerisinde bir girişimcilik ruhu olabiliyor, bir grubu. Yani ne bileyim böyle %10'u, 20'si gibi. Onlar da kendi şirketlerini kurmak, kendi teknolojilerini yaratmak istiyorlar. Bunların da önünü açmak lazım. Biz üniversitemizde bu konuda da öğrencilerimize destek vermeye çalışıyoruz. Bir de şunu söyleyeyim bitirmeden. Yani mühendislik eğitimi böyle insanı maymuncuğa benzetirler. Böyle maymuncuk gibi bir şey çıkarsınız. Yani maymun etmemeye çalışıyorsunuz ama maymuncuk gibi çıkıyorsunuz. Yani bir mühendis her yere girebilir. Bir mühendis satış pazarlama da yapabilir. Ha? Değil mi? Yani öğrenmemenize rağmen. Ar-Ge şirketinde de çalışabilir. Ondan sonra ürün müdürü de olabilir. Ya sen benim mühendisimi al, bankaya koy, orada da becerir. Ya nasıl oluyor bu diyorsunuz? Yani benim kimya mühendisliği okumuş öğrencilerim vardı. Bir baktım bankada çalışıyor. Ya nasıl olabilir diyorsunuz. Şimdi bu şaşılacak bir durum değil çünkü mühendislik eğitiminin altında yatan bir temelden kaynaklanıyor bu. Verdiğimiz analitik düşünce becerisinden kaynaklanıyor. Mühendisten filozof da olur. Mühendisten ekonomist de olur, sosyolog da olur, sanatçı da olur. Ne kadar iyi olur bilmiyorum ama olur yani. Ama mühendisten mühendislik yapan, başka şeyler yapan mühendisler de çıkabiliyor. Tersi pek mümkün olmuyor. Yani siz sosyoloji, felsefe okumuş bir elektronik mühendisi göremezsiniz. O olmuyor. Bu onların zekasının eksikliğinden falan asla değil. Tamamen eğitimin yapılanmasından, eğitimin tarzından oluyor. Mühendislik eğitimi önce problemi anlamayı, derinlemesine, parçalara bölüp anlamayı, ardından da o her probleme göre çözüm üretmeyi öğretir. Mühendislik budur. Biz de bunu öğretiyoruz çocuklara. Önce parçala parçala, işte anatomi nedir, elektronik nedir, kimya nedir, o nedir, bu nedir, biyoloji nedir, onları öğretiyoruz. Sonra Biyomekanik, biyoelektronik, medikal informatik gibi üstüne bindirmeyi öğretiyoruz. O zaman da öğrencilerimiz işte ben bunları öğrendim, şimdi probleme yönelik çözüm nasıl yaratırım? Dolayısıyla proje yapmak mühendisin işidir. Onun için de mühendislerden genelde bu alanlarda başarılı insanlar çıkabiliyor. Umarım sorularınıza cevap verebilmişimdir. Teşekkür ederim.